Merhaba değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fen sınavı öncesinde süper bir çalışma yapacağız ve sınavda çıkabilecek tarzda sorular çözeceğiz. Eğer hazırsanız haydi başlayalım. Evet, bu kısımda bazı ifadelerimiz var. Eğer doğruysa başına D, yanlışsa Y yazacağız. 1'e baktık. Düz aynalarda cisim ve görüntü aynı boydadır. Evet, ifademiz doğru. Unutmuyorsunuz, eğer ayna düzse cismin ve görüntünün boyu eşittir. Ayrıca arkadaşlar cismin ve görüntünün aynaya uzaklığı da yine birbirine eşit olacaktır. 2'ye baktık. Elementler formüllerle gösterilir demiş. Yanlış. Biz formüllerle bileşikleri gösteriyoruz. Elementleri ise sembollerle gösteriyoruz. 3'e geçelim. Mavi cisim beyaz ışık altında beyaz renkte görünür demiş. Bir kere arkadaşlar bir cisim hangi renkteki ışığı yansıtıyorsa o renkte gözükecektir. Dolayısıyla mavi cisim mavi ışığı yansıtabilir. Bu yüzden beyaz ışıktaki mavi renkteki ışık yansımaya uğrayacaktır. Biz bu cismi yine mavi olarak görmüş olacağız. Dolayısıyla ifademiz yanlıştır diyoruz. 4'e geçtik. Kinetik enerji cismin kütlesine ve süratine bağlıdır. Evet, ifademiz doğru. Son ifadeye bakalım. Koyu renkli cisimler ışığı büyük oranda soğurur. Evet, mesela siyah renkli cisimler ışığı soğurur ve arkadaşlar sıcaklığı daha hızlı bir şekilde artar bu cisimlerin. Eğer cismimiz açık renkli ise ışığı büyük oranda yansıtacaktır. İfademize doğru diyorum ve diğer kısma geçiyorum. Evet, burada boşluklarımızı uygun şekilde dolduracağız. 1'e baktık. Diyor ki bize bu karışımlar çözelti olarak adlandırılır. Yani arkadaşlar bizim çözelti olarak adlandırdığımız karışımı soruyor. Bizim çözelti olarak adlandırdığımız karışımlar hangileriydi? Homojen karışımlardı. Bu yüzden birinci boşluğa homojen yazıyoruz. 2'ye bakalım. Bu atom modeline göre elektronlar belli katmanlarda dolaşır diyor. Ne olacaktır? Tabii ki Thomson olmayacaktır. Çünkü Thomson üzümlü kek modelini ortaya koymuştu. Burada katman falan yok bildiğiniz gibi. Boşluğa gelmesi gereken kavram Bohr olacaktır arkadaşlar. Bohr atom modeline göre bir çekirdek var ve elektronlar çekirdeğin çevresinde belli katmanlarda dolanım hareketi yapıyor. 3'e geçelim. Dişçi aynası tabii ki çukur aynalara örnektir. Çünkü arkadaşlar görüntüyü daha büyük bir şekilde oluşturmaya yardımcı olacaktır. Tanecik boyutu küçüldükçe çözünme hızı ne olur? Tabii ki artar. Şöyle düşünebilirsiniz bakın. Küp şeker ve toz şeker. Hangisi hızlı çözünüyor? Tabii ki toz şeker. Neden? Çünkü bunun tanecik boyutu daha küçük. Yani tanecik boyutu ne kadar küçükse madde o kadar hızlı bir şekilde çözünebilir.
Son ifadeye bakıyorum. Atomun çekirdeğindeki yüksüz parçacıklara ne diyoruz? Nötron diyoruz değerli arkadaşlar. Unutmayın, çekirdekte nötron var, yüksüz, proton var, o da artı yüklü. Elektronlar ise çekirdekte bulunmuyor. Onlar katmanlarda eksi yüklü tanecikler olarak adlandırılıyor. Evet, burayı da hallettik. Diğer kısma geçebiliriz. Bir tablomuz var. Ne yapacağız? Uygun şekilde dolduracağız. Hatırlayalım. Homojen karışım neydi? Karışımı oluşturan maddeler tek bir madde gibi gözüküyordu. Heterojen karışımda ise bu maddeleri net bir şekilde görebiliyorduk. Çözelti oluşturmuyorlardı. Birincisine baktık. Tuzlu su. Tuz suda çözünür. Dolayısıyla homojen karışım diyorum. Ayran su ve yoğurttan oluşuyor. Yoğurt arkadaşlar suda tam anlamıyla çözülmüyor. Hatta yoğurdu böyle parça parça ayranda göreceksiniz biraz beklediğinizde. Dolayısıyla bu heterojen bir karışım olacaktır. Salata gayet basit, heterojen karışım diyoruz. Hava bildiğiniz gibi içerisinde birçok gazı barındırıyor. Bu gazlar çözünmüş durumdalar ve tek bir madde gibi gözüküyorlar. Bu yüzden hava homojen karışımdır. Kolonya etil alkol ve sudan oluşuyor. Yine çözeltidir bu. Yani homojen karışımdır. Metal para unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bazen çözeltiler katı katı karışımlarda oluyor. Burada nikel, alüminyum, demir veya bakır gibi elementler var bildiğiniz gibi. Bu elementler eritiliyor ve arkadaşlar homojen karışım oluşturuluyor. Bu da yine metal para yapımında kullanılan aşamaları oluşturmuş oluyor. Yani gördüğünüz gibi metal parada farklı katı maddeler var ve bunlar bir çözelti oluşturmuş durumdalar. O yüzden metal para homojen karışım olacaktır. Diğer kısma geçiyoruz. Bu kısımda yine bir tablomuz var. Kırmızı, yeşil ve beyaz şapkaları görüyorsunuz. Bu şapkaların üzerine kırmızı, mavi ve beyaz ışıklar düşürülüyor. Acaba diyoruz şapkalar hangi renkte görünür? Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi her cisim kendi rengindeki ışığı yansıtabiliyordu ve yansıttığı ışığın renginde görünüyordu. O zaman ben kırmızı şapkaya kırmızı ışığı düşürdüğümde bu ışığı yansıtacak. Dolayısıyla kendisi de yine renginde gözükecek. Yani biz bunu kırmızı ışık altında kırmızı olarak göreceğiz. Fakat yeşil şapka kırmızıyı yansıtamayacak. Bunu soğuracak. Bu yüzden yansıyan bir ışık olmadığı için bu şapka siyah olarak görünecek. Unutmuyorsunuz, beyaz renkli cisimler ışığın tüm renklerini yansıtabilir. Dolayısıyla beyaz şapka kırmızı ışığı yansıtır. Bu ışığı yansıttığı için de yine kırmızı olarak görünmüş olur. Yani hangi renkteki ışığı yansıtıyorsa o renkte görünecek. Bakın şimdi kırmızı şapka mavi ışığı yansıtamaz, soğurur. Yansıyan ışık olmadığı için biz bunu siyah olarak görürüz. Yeşil şapka yine mavi ışığı soğurur. Bu yüzden siyah renkli görünür.
Beyaz şapka mavi ışığı yansıtabilir mi? Evet, yansıtır. Yansıttığı ışık mavi olduğu için mavi olarak görünür. Mantığı kaptınız değil mi arkadaşlar? Şimdi beyaz ışıkta bildiğiniz gibi tüm ışık renkleri var zaten. O zaman şu mantığı kullanacağız. Kırmızı hangi rengi yansıtabiliyor? Kırmızı yansıtıyor. Beyazda kırmızı var mı? Var. Dolayısıyla kendi rengini yani kırmızı yansıtabileceği için yine kendi renginde görünecektir. Aynı mantıkla biz yeşil şapkaya beyaz ışık düşürdüğümüzde yine beyaz ışıktaki yeşil ışığı yansıtabileceği için kendi renginde görünecektir. Dolayısıyla kırmızı şapkayı kırmızı görürüz, yeşil şapkayı yeşil olarak görürüz. Beyazda problem yok zaten. Beyaz ışığı tamamen yansıtacak ve yine kendi renginde yani beyaz şekilde görünmüş olacak değerli arkadaşlar. Evet, bu kısımda artık çoktan seçmeli sorularımız başladı. Birincisiyle start vermiş olalım. Yukarıda verilen element sembol eşleştirmelerinden kaç tanesi doğrudur? Dikkatli oluyorsunuz. S kükürt mü? Evet, kükürt. Bu doğru. Fakat arkadaşlar Na neon değil. Bakın neonun sembolü Ne. Bu neydi? Bu sodyumdu. Dolayısıyla bu eşleştirme yanlış. Fosfor P doğrudur. Silisyum C doğrudur. Berilyum Be şeklinde gösteriliyor. Tek B harfi bor oluyor. Dolayısıyla bu yanlıştır. Azot N doğru. Kaç tanesi doğru oldu? 1, 2, 3, 4. Cevabımız B seçeneği. Gelsin ikinci sorumuz. Şimdi KLM kaplarına bakın. Bunlarda arkadaşlar eşit miktarda su var ve yine eşit miktarda şeker var. Fakat suların sıcaklıkları ve şekerlerin formatı yani toz mu küp mü bunlar şekilde sizlere verilmiş. Buna göre diyoruz acaba kaplardaki şekerlerin çözünme hızları hangisinde doğru sıralanmıştır? Bu tip soruları çözerken aynı olan faktörleri göz önünde bulundurun. Daha rahat bir şekilde sonuca ulaşabilirsiniz. Mesela K ve M'ye bakalım. İkisinde de toz şeker var ve miktarları aynı. Tamamdır. Buradaki arkadaşlar suların sıcaklıkları farklı. Bakın bu 30 santigrat derece, bu 20 santigrat derece. Bildiğiniz gibi sıcaklık arttıkça çözünme hızı artar. Yani K'deki su daha sıcak olduğu için K'deki çözünme hızı M'den büyük olur. O zaman K büyüktür M diyorum. Şimdi L ve M'ye bakalım. İkisinde de 20 santigrat derecede su var. Tamamdır. Bunda toz şeker var. Burada küp şeker var. Hangisi hızlı çözünecektir? Tabii ki toz şeker. O zaman M'deki çözünme hızı L'den büyük olur. Yani M büyüktür L diyorum ve olay bitiyor. Cevabımız C seçeneği olacaktır.
Diğer sorumuza geçelim. Yine sınavda çıkma ihtimali yüksek olan sorulardan biri. Dikkatli oluyorsunuz. İlk sıcaklıkları 20 santigrat derece olan tişörtler güneş ışığı altında bir süre bekletiliyor. Buna göre tişörtlerin son sıcaklıkları hangisi gibi olabilir diye soruyoruz. Değerli arkadaşlar, biz ne biliyoruz? Bir cismin rengi koyuysa ışığı büyük oranda soğurur. Bu yüzden sıcak olur. Yani en koyu hangisi? Siyah. O zaman en sıcak bu olacaktır. Açık renkli cisimler ışığı büyük oranda yansıtıyor. Yani en fazla yansıtan beyaz olacak. Bunun sıcaklığı diğerlerinden küçük olacaktır. Mesela anlamak için buna da soğuk diyelim. O zaman mavi de orta sıcaklıkta olacaktır. Yani siyah büyüktür, mavi büyüktür, beyaz şeklinde bir sıralama yapabilirsiniz. O zaman son sıcaklıklar hangisi gibi olabilir? Siyahın en büyük, beyazın ise en küçük değerini aramak durumundayız. Mesela A olmaz. Neden? Bakın burada mavi en sıcak. B olur mu? Olmaz. Beyaz en sıcak. C olur mu? Evet olur. Bakın siyah en sıcağımız, beyaz diğerlerinden daha düşük sıcaklıkta, arada mavi var. Cevabımız C seçeneği. Gelsin soru 4. Yukarıda bazı karışımlar verilmiş. Bu karışımların ayrılmasında aşağıdaki yöntemlerden hangisi kullanılmaz diye soruyoruz. Tek tek bakalım. Tuz ve su nasıl ayıracağız? İkisini bir tencereye koyacaksın, ısıtacaksın. Su kaynayacak, sıvıdan tamamen gaza geçecek. Tencerede sadece tuz kalmış olacak. Peki hangi yöntemi kullandık? Buharlaştırma yöntemini kullandık. Bu tamamdır. Etil alkol, su. Bakın bunlar çözünüyor. Bunları ayırmak için ne yapacaksın? Ayrımsal damıtma işlemini kullanacaksın. Bu sayede arkadaşlar kaynama noktası düşük olan etil alkol hemen öncelikle kaynayacak ve diğer kapta toplanmış olacak. Fakat zeytinyağı ve su gibi sıvı sıvı karışımları ayırmak için ne yapıyoruz? Yoğunluk farkından yararlanmış oluyoruz. Çünkü bunlar çözünmüyor. Değil mi arkadaşlar? Zeytinyağı üstte kalıyor, su altta kalıyor. Bunları yoğunluk farkıyla ayırabiliyoruz. O zaman A ve C de gitti. Cevabımız B seçeneği yani süzme olacaktır. Soru 5. Bazı tanecik modellerimiz var. Hangisi bir karışıma aittir diye soruyoruz. Şimdi K'ye baktığımızda iki farklı madde var değil mi arkadaşlar burada? Bir tanesi turuncu renkli gördüğünüz atom. Diğeri de yeşil mavi karışımı renge sahip molekül. Bakın bunlar arasında bağ var mı? Yok. O zaman bu bir karışımdır. L'ye bakın. Hepsi bir molekül. Dolayısıyla arkadaşlar bu saf madde. Nedir bu? Bu bir bileşiktir. Unutmuyorsunuz. Diğerinde tek cins atom görüyorsunuz. Dolayısıyla bu elementten başka bir şey olamaz. Son örneğe baktığımızda yine farklı maddeler var. Bakın burada molekülleri görüyorsunuz. Altta bunlarla bağ kurmamış farklı bir madde var. Dolayısıyla bu da yine karışım olacaktır. Cevabımız K ve N yani C seçeneği.
Soru 6. Onur Bey'in P ve R aynalarında oluşacak ilk görüntüler arasındaki uzaklık kaç metredir diye sormuşuz. Yine sınavlarda çok sık olarak sorulan bir sorudur. Dikkatli oluyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar aynalarımız düz ayna mı? Evet, düz ayna. Ben ne biliyorum? Düz aynalarda görüntünün aynaya uzaklığı cismin aynaya uzaklığına eşittir. Mesela Onur Bey'in P aynasındaki görüntüsü şurada bir yerde oluşmuş olsun. O zaman bu görüntünün aynaya uzaklığı ne kadar olacaktır? Yine bakın 5 metre olacaktır. Peki R aynasındaki görüntüsü nerede oluşacak? Yine diğer tarafta oluşacak. Aynaya ne kadar uzaklıktaydı? 3 metre. O zaman görüntü de yine 3 metre uzaklıkta oluşacaktır. Bize ne sorulmuştu? İlk görüntüleri arasındaki uzaklık sorulmuştu. Bakın buradaki ilk görüntü bu. Diğer ilk görüntümüz bu. Yani bu aradaki toplam uzunluk bize soruluyor. O zaman hepsini toplayacaksın. 5, 10, 13, 16. Cevabımız 16 olacak. Sıradaki sorumuz. Bir sarkacımız var. Bir noktasından serbest bıraktık. Tamamdır. 2 noktasına geldi. Oradan da 3 noktasına ulaştı. Bu sarkaçla ilgili hangisi yanlıştır diye sorduk. Sevgili öğrenciler, isterseniz öncelikle bir hatırlayalım. Çekim potansiyel enerjisi maddenin ağırlığına bağlıydı ve yüksekliğine bağlıydı. Kinetik enerji ise neye bağlıydı? Sürate ve kütleye bağlıydı. A'ya bakalım. 2 konumunda sarkacın çekim potansiyel enerjisi en küçük değerdedir. Evet, çünkü 2 konumunda arkadaşlar yüksekliği en az. Bu durumda çekim potansiyel enerjisi ne olacaktır? En küçük değerde olacaktır. A doğru. B'ye baktım. 1-2 aralığında kinetik enerjisi artar diyor. Şimdi bakın bu sarkacı burada serbest bıraktığımızda hızlanarak 2'ye gelecek. Ardından yavaşlayarak 3'e kadar ulaşacak. Sonra geri dönecek. Dolayısıyla 1-2 aralığında hızlanıyor mu? Hızlanıyor. Sürat artıyor yani, değil mi? Sürat arttığı için kinetik enerji artar. İfade doğru. C'ye baktım. 2-3 aralığında çekim potansiyel enerjisi artar demiş. 2-3 aralığında yükseliyor muyuz? Evet. Yüksekliğimiz arttığı için çekim potansiyel enerjisi de artacaktır. İfade doğru. Peki D neden yanlış? Kinetik enerjisinin en yüksek olduğu nokta 3'tür demiş. Bu madde 3'te duracak değil mi arkadaşlar? Sonra geri gelecek. Dolayısıyla burada sürati 0. Sürat 0 ise kinetik enerji tabii ki en yüksek değere ulaşamayacaktır. Burada kinetik enerjinin en fazla olduğu yer neresi olacaktır? Hızımızın en fazla olduğu yer olacaktır. Yani 2 olacaktır. Bu yüzden D diyorum ve diğer soruya geçiyorum.
Yine güzel bir soru. Odaklanıyorsunuz. Deniz seviyesinde özdeş iki tane kutu var. Bu kutulardan birini alıyoruz X noktasına, diğerini alıyoruz Y noktasına çıkarıyoruz. Unutmuyorsunuz, ikisi de özdeş kutu. Peki buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diye sormuşuz. 1'e bakalım. Her iki kutunun da kütlesi ilk duruma göre azalmıştır diyor. Arkadaşlar kütle sabittir. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Siz maddeyi alıp bir dağın zirvesine çıkarsanız, Ay'a götürseniz, Mars'a uçursanız fark etmez. Bunun kütlesi hep aynı kalacaktır. O zaman azalmıştır demeyeceğiz, sabit kalmıştır diyeceğiz. Birinci ifadeyi uçuracağız. 2'ye baktık. Son durumda Y kutusunun ağırlığı X kutusuna göre daha küçüktür. Doğru. Peki neden doğru? Çünkü zeminden yükseldikçe, yani deniz seviyesinden yükseldikçe yer çekimi kuvvetinin değeri azalır. Kütle çekim azaldığı için de arkadaşlar cisimlerin ağırlığı azalacaktır. O zaman buradaki ağırlık, yani Y'deki ağırlık azdır. X'teki ağırlık Y'ye göre daha fazladır. Bu durumda ikinci ifademiz doğru olacaktır. 3'e bakalım. Kutuların kütleleri değiştiği halde ağırlıkları sabit kalmıştır diyor. Hayır, tam tersi. Kutuların kütleleri sabit kaldığı halde ağırlıkları azalmıştır diyebilir. Çünkü daha yukarı çıkartılmıştı. Bu yüzden cevabımız yalnız 2 olacak. Soru 9. Kütle ve süratleri verilen 1, 2 ve 3 numaralı araçlar var. Bakın sağ tarafta görüyorsunuz. Bu araçları grafikteki X, Y, Z araçlarıyla eşleştireceğiz. Buna göre doğru eşleştirme nasıl olmalıdır diye soruyoruz. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi kinetik enerji maddenin kütlesine ve süratine bağlı. O zaman öncelikle bunların kinetik enerjilerini beraberce konuşalım. Öncelikle 1 ve 3'e odaklanmanızı istiyorum. İkisinin de süratleri aynı. Bakın 80'e 80. O zaman kimin kütlesi fazlaysa onun enerjisi de fazla olacaktır. 3000 daha büyük olduğu için 1'in kinetik enerjisi 3'ten daha büyüktür diyebilirsiniz. Şimdi de 2 ve 3'e bakın. İkisinin kütleleri aynı. 1000 kilogram, 1000 kilogram. O zaman sürati fazla olanın kinetik enerjisi fazla olur. Hangisi fazla? Bakın 80 fazla. O zaman 3'ün kinetik enerjisi 2'den büyüktür diyebiliriz. Yani 3 büyüktür 2 diyorum. En büyük kim? 1. O zaman Y 1 oldu. Sonra 3 geliyor. Yani X 3'müş. 2 en küçüktü. Yani Z'ye de 2 diyeceğiz. X3, Y1, Z2. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Soru 10. Başarı sözcüğünün aynadaki görüntüsü hangisi gibi olur diyoruz. Yine sınavlarda bu tip yansıma soruları çıkacaktır. Değerli arkadaşlar, I'da problem yok. Aynı gördüğünüz gibi görüntüsü oluşur. Fakat R'ye dikkatli olacaksınız. Bakın şuradaki sivri olan uç aynaya bakıyorsa görüntü de yine aynaya bakmalı. Yani nasıl çizeceğiz? Uç kısım aynaya bakacak şekilde çizeceğiz. Aynı şekilde bakın aynaya bakıyor.
A'da problem yok. Aynı şekilde göreceksiniz. Ş harfi ne olacak? Yine simetrik olarak gözükecek. Dikkatli oluyorsunuz. Buradaki sivri kısım aynaya bakıyorsa görüntü de yine arkadaşlar aynaya bakması gerekecek. Bakın bu sivri kısım aynaya bakıyor. Tamam değil mi? A'da problem yok. B'yi ne yaptınız? Yine simetrik olarak çizdiniz. Bu yüzden cevabımız hangisine doğru verilmiş? Bakın D seçeneğinde doğru verilmiş. Cevabımız D diyoruz ve son sorumuza geçiyoruz. Güzel bir soruyla final yapalım arkadaşlar. Bazı öğrencilerin ifadeleri var. Buna göre hangisi yanlıştır diye soruyoruz. Bakalım Batuhan ne diyor? X aynasında kendimi düz ve küçük görüyorum. Sevgili öğrenciler, bu ayna kesinlikle ne olacaktır? Düz ve küçükse görüntü tümsek ayna olacaktır. Hocam başka ihtimal yok mu? Yani bu çukur ayna olamaz mı? Olamaz arkadaşlar. Siz çukur aynada düz ve küçük görüntü elde edemezsiniz. Tümsek aynada bir ihtimal vardı. Görüntü düz ve küçük olacaktı. Yani düz ve küçüğü gördüğümüzde tümsek aynayı patlatabiliriz. Sinem ne diyor? Y aynasında kendimi ters ve büyük görüyorum. Bir kere büyük görüyorsam yine tek ihtimal var. Nedir o? Çukur aynadır. Evet, bunları bulduk. Şimdi ifadelere bakalım. X tümsek, evet tümsek. Y çukur aynadır. İfade doğru. B'ye bakalım. X aynası yani tümsek ayna, el feneri ve araba farları gibi araçlarda kullanılır demiş. Hayır, el feneri ve araba farlarında tümsek ayna değil çukur ayna kullanılır. İfade yanlış. Hızlıca C ve D'ye de bakalım. Y aynasında yani çukur ayna bu. Düz ve büyük görüntü elde edilebilir. Evet, unutmuyorsunuz, çukur aynalarda görüntü tersse eşit, büyük veya küçük olabilir. Eğer görüntü düzse büyük olabilir. D'ye baktınız, kaşıkların iç yüzeyi ne olacaktır? Çukur ayna olacaktır. Yani Y aynasıyla benzerlik gösterecektir. İfade doğru. Cevabımız B seçeneği oldu. Sevgili öğrenciler, sizlerle birlikte fen sınavı öncesinde süper bir hazırlık çalışması yaptık. Umarım verimli olmuştur. Diğer sınavların hazırlık çalışmalarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.